Günaydın arkadaşlar. Bugün buradaki son günüm. Ben doyasıya tadını çıkardım buraların aslında. Gayet de memnun ayrılıyorum. Bu çöpler dışında. Ya burada bir aslında piknik alanı. Buraya bir çöp konteyneri koyulabilir. İnsanlar biraz daha hassas olabilir bu konuda. İnanın var ya, şurada yazın çöp kokusundan durulmaz. Hani geliyoruz gidiyoruz buralara, ne güzel oturuyoruz değil mi? Yani şunları şöyle atmanın bir anlamı yok. Bu çöp işinden dışında buradan başka hiçbir şeyden huzursuz olmadım. Bak. İnanın 2 kamyon çöp çıkar buradan. Hani ben akşam geldim oturdum burada. Reisle birlikte tabii. Yani rahat rahat huzurlu bir şekilde oturdum. Hiç yanımdan ayrılmıyor. Ben böyle saldım, kaçar mı maçar mı belki falan diyerekten. Ne kaçtığı var ne bir şey var koçum. Aslanım benim. Reis. Adam bu ya, adam bu. Adam. Ah. Şimdi arkadaşlar buralarda Ekşili Göleti varmış. Bu akarsuyun kaynağı yakınlarda. Önce ben oraya gitmeyi düşünüyorum. Şimdi kanyon falan dedilerdi bana. Kanyonun burası olduğu söylendi. Bu suyun istikametinde olduğu söylendi. Ben dün biraz gittim baktım. Buralardan hani yürünecek alanlar belki vardır ama ben bulamadım. Hani bulabilseydim ben bugün buradan aşağıya doğru sallanacaktım. Yine geleceğim, bu taraflara geleceğim. Çünkü Ekşili Göleti benim yolumun devamında, bu yolun devamında 2 kilometre mi dediler, 3 kilometre mi dediler. Sonra Ekşili Göleti geliyor. Oradan ben geri döneceğim zaten. Bu bölgedeki son noktam orasıydı. Oradan başlayacağım bugün. Daha sonra aşağıya doğru başka birkaç şelale var dediler bana. Gavurun tohumu mu, gavurun kızı mı, gavurun suyu mu? Bir yerler varmış. Kocaçay şelalesi varmış. Oralara gideceğim. Bak. Şunu görüyor musun pisliği? Ayıp ayıp bunlar, ayıp. Ama şu muhteşem. Her neyse. Ya insan aşık oluyor buraya ya. Arkadaşlar.
Hani normalde burada kalırdım ben de. Çok daha güzel yerler var diye duydum ben. Bak ama bilmiyorum bu kadar da güzel kaç tane yer vardır. Bulurum ben ya. Hani gitmek istemiyorum. Ama gitmem de lazım. Çünkü oralarda mı çok merak ediyorum. Buralardan son bir manzara size. Al. Ben geldim şimdi bu Ekşili Göleti'ne arkadaşlar. Yolda gelirken de bir kişiyle karşılaştım. Göletin suyunun bayağı çekildiğini söyledi bana. Buralıymış kendisi. Şimdi burada böyle çok güzel açık bir alan buldum ben. Düzlük. İnsanlar da gelmiş. Çok bakıyorum şöyle çer çöp bir şey fazla yok. Orada çöpümüz var. Aşağıda balık tutanlar var. Çevrede çeşme, bakkal, herhangi bir market bir şey yok. İşletme yok. Hiçbir şey yok. Ama çok güzel. Bak. Karavanı da şimdi çalışır vaziyette bıraktım. Biraz şarj olsun diye. Havada açık görünüyor ama aslında kapalı, güneş falan gelmiyor. Sonra da aşağılara doğru inerim, bilmiyorum ki. Zaten akşam oldu mu buralar benim. Biliyorsunuz. <laughs> Herkes evine, ben evime. Benim evim nere? Aha bura. <laughs> Arkadaşlar gelirken yolu düzgün, buranın da düzgün yolu. Google Maps'ten baktım ben buraya gelirken. Bir aşağıda bir toprak yola verdi bir yerde ama ben yanlış dönmüşüm orayı. Normalde buraya kadar asfalt geliyor. Bu gösterdiğim aracı koyduğum, karavanı koyduğum alana kadar asfalt yol geliyor neredeyse. Atıyorum bir 100-200 metrelik bir toprak yola gireceksiniz. Hani aracınızı zorlayacak bir yol değil, bilginiz olsun. Hani normal, düz, çok sıkıntı yaratmayan bir toprak yol. Buralar hafta sonları nasıl oluyor bilmiyorum normalde. Kalabalık mı oluyor, nasıl oluyor bilmiyorum. Bir çeşme bulsam iyiydi. Bir 50-60 litre kadar suyum kaldı benim. Yolda gelirken de bulamadım herhangi bir çeşme falan. Burada bayağı balık var herhalde ya.
Normalde bu su arkadaşlar yaklaşık bir 5 metre çekilmiş. 5 metre 6 metre kadar da yukarıdaymış. Şöyle göz hizasına baktığım zaman adamlar da bana öyle tarif etti zaten. Suyu çekildi hocam oralarını falan dediler. Olsun. Bu haliyle de güzel. Ben şimdi yerleşmeye gidiyorum. Ha, güneş de gelecek inşallah da. Dur bakalım. <laughs> Çok güzel yer ya. Birkaç araba daha geldi. Böyle biri geliyor, biri gidiyor. Bir şeyler yapıyorlar. Burada balığa geliyorlar. Bir de aşağıda dumandan görüleceği üzere mangala gelmişler. Ben de karavanımı koydum buraya. Hava yağmurlu görünüyor. Hafif de atıştırıyor. Ben yine düzenimi aldım bak. Gördün mü? Bagaj kapağı düzeni. Bagaj kapağının altında mangal düzeni. Mangalımı burada yakacağım. Şu yukarıdan biraz odun modun topladım. Geldim ben şimdi. Bununla biraz dolaştım ben böyle. Bu yolun devamı vardı ya. Bu yolun devamında biraz dolaştım. Ben birkaç kilometre daha bayır bir yerlere gittim geldim. Yani bir tepeye kadar çıktım. Güzel yani, böyle bir enteresan bir şey yoktu. Geri döndüm. Biraz oturdum yukarıda. Sonrasında da burada mangal düzenimi aldım ben. Bu neye avladık şimdi? Şu ne lan? Bak. Şurada bir şey gördüm arkadaşlar. Bu beton bir şey var burada. Betondan yapılma. Hani böyle araçların altına eskiden girilmek için yapılan bir tünel vardı ya. Onun gibi bir tünel gördüm ben. Bak. Gördün mü? Acayip bir şey burada. Amacı ne bilmiyorum ama. Merdiven merdiven var burada. Ne bileyim, bilmiyorum artık. Her neyse ben burada dediğim gibi mangalımı yakacağım. Oturacağım. Oltam yok. Oltam olsa şuraya kesin atardım ya. Ben sordum birkaç kişiye de burada güzel balık çıkıyormuş. Zaten bir saatte de çan çalıyor, bir şeyler yapıyor milletin. Canım çekti ya. Balığımı da yapardım ızgarada. Mis. Biraz daha sessiz sakin olur diye düşünüyordum da. Yok arkadaşlar, buralar sessiz sakin değil. Önümüzde bir 3 günlük cuma, cumartesi, pazarlık bir şey var. Sokağa çıkma yasağı var. Bir 50 litrelik suyum kaldı. O da bana ne kadar yeter bilmiyorum. İlla ki bir duş alacağız, bir şey yapacağız. Yani bu su biter. Yani şimdi karavancılığında böyle bir durum var. Çeşmen olacak, güneş göreceksin. İşte bilmem ne olacak. Atık suyunu koyacaksın, boşaltacaksın yer olacak. Şu olacak, bu olacak. Böyle bir zorluluğu var ama. <laughs> Böyle de bir keyfi var. Heh.
Böyle güzel yanları var. Bazı zorlukları var ama zorluklarına değer mi? Değer. Bence değer. Şimdi müsaadenizle ben mangalımı yakacağım. Akşam yemeğimi hazırlamaya başlayacağım. Birazcık kestanem kaldı. Sonrasında da kestanemi üstünde böyle. Ya bu sobayla ilgili de hani ben size bir bilgi veririm falan demiştim de. Ben size bir bilgi vereyim o mazot sobasıyla ilgili arkadaşlar. Şimdi güzel yanıyor, ısıtıyor, bilmem ne yapıyor. Dışarıda biraz rüzgar varsa ısıtması zor oluyor. Dışarı kısımda dışarıda. Ha ısıtıyor mu ısıtıyor. Yani donmuyorsun. İçeride çok güzel ısıtıyor. Mükemmel. Ancak hafif bir koku var arkadaşlar. Biraz koku yapıyor. Ben kapıyı kapatmışım dışarıdan da. Neyse. Biraz koku yapıyor. O mazot kokusu geliyor. Hiç gelmiyor falan diyenlere aldanmayın. Yani illaki o yanan şeyin dumanı, gazı bir şekilde çıkacak. O çıkan gaz içeride birazcık koku yapıyor. Ha ben ne yapıyorum? O üst havalandırmayı var ya. Sobayı söndürene kadar açık bırakıyorum. Yani kapatmıyorum kesinlikle. Ne olur ne olmaz. Yani mazottan zehirlenmeyek, bir şey olmayalım. Yani bir sıkıntı yaşamayalım diye. O üst havalandırmayı ben yatana kadar şey yapıyorum, açık bırakıp hava almasını sağlıyorum. Zaten içerideki oksijeni de bitirmemesi için yani düzenli havalandırmaların şart olduğu söylendi. Koku yapıyor mu? Yapıyor. O mazot kokusu geliyor. Yanık mazot kokusu biraz geliyor. Bu taktırdığım cihazlardan da memnun muyum? Yani şu an için memnun değilim. Niye? Yani bir anlamını göremedim ben. Taktırdığım kişiye de sordum. Şahin Usta'ya da sordum. Hani durum böyle böyle dedim. Bir şeyler söyledi bana. Pek anlamadım. Hani teknik konularda pek bir bilgim yok bu aşamada ama bu cihazların şu, şu ve şu. Bu cihazların pek bir faydasını gördüm mü görmedim. Ben yine güneş olmadığı zaman buzdolabımı açamıyorum. Uzun bir yola gitmem gerektiği falan söylendi. Şimdi bazı arkadaşlar da bir fullemek lazım falan dedi. Usta da bana öyle söyledi ama hani kısa kısa 5-10 kilometrelik, 20 kilometrelik yollara gidiyorum ben. Aracın kendi aküsüyle ilgili önce aküsünün dolması mı lazımmış? Önce arkası mı doluyor? Bilmiyorum, o konuları bilmiyorum da ben fayda göremedim. Ben bu karavanı rolantide çalıştırırken buzdolabımı açamıyorum mesela. Neyse. Faydası var mı yok mu ilerleyen zamanlarda yine göreceğiz. Ben şimdi dinlenmeye çekiliyorum. Bu güzel yerden hepinize selamlar olsun. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz.